Ah ne kadar hanım hanımcıksın, dokunsam kırılacak gibisin.
Desperado. Sitting in a old Monte Carlo.
Bust it, bust it, bust it, bust it. Is you fucking two shots?
Show a baby picture of yourself and you now.
This moment for life. Baby, treat me wrong, treat me right.
Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz.
Tam her şeyin düzelmeyeceğine inanmıştık. Sonra şarkılar çalmaya başladı. Bizi anlayanlar olmasa da anlatanlar varmış.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özledim.
Stranger.
Mafya olacaktık. Mahvolduk.
Kalbim hala atmaya devam ediyor. Eksik ama atıyor.
Cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandım bu onca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, ömrümden.
There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We stars and we're beautiful.
Checking your reflection and telling your best friend.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
كانوا كلهم ضدي، حضل أحبك، حضل أحبك.
If you're watching this right now, I want you to feel proud of yourself. Because with all this bullshit going on, with all the people that hate on you, with all the drama and all the craziness that goes on in this world, you're still living. You're still breathing.